Selam arkadaşlar. Bugün bu evin gizemini ortaya çıkartıyorum. Yani gizemi derken onun evinin kasası nerede olduğunu söyleyeceğim. Şimdi ben şöyle gidiyorum. Şöyle. Bu eve giriyoruz. Sonra aşağı kata atlayacağım. Şimdi ne yapacağımı göstereceğim. Şimdi şurada parlama. Şimdi o asansörü yukarıya ya <laughs> götürün. Ondan sonra yukarıdan aşağı atlayın. Sonra böyle yerler olacak. Şöyle. Şöyle ilerleyeyim. Bu sondaki düğmeye geleceksiniz. Buraya basıyorum. Kapı açıldı. Tabii ki de kasa. Şöyle açayım.